Özdeşlik öğreniyorum. İkinci dersteyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki kare farkını göreceğiz. Ama bunu görmeden önce birinci derste bir şey göstermeyi unuttuğumu fark ettim. Ve sayfayı aradım. İyi ki de kaybetmemişim. Arkadaşlar şimdi hani tam kare özdeşliklerde, bunları biz tam kare özdeşlikte diyoruz. Hani bunlarda biz birincinin karesi, ikincinin karesi, işte birinci ile ikincinin çarpımının iki katı diyorduk ya. Evet. Şimdi burada bunlar nereden geliyor? Bunu bir görelim. Modelde görmek isteyenler için göstermek istiyorum. Şimdi bakın. Birincisi dört K. Şimdi şu kareye bakar mısın? Ben bütün bu karenin alanını bulmak için bunun alanını, bunun alanını, bunun alanını, bunun alanını bulmak zorunda değil miyim? Evet. Yani ayrı ayrı böyle bulmak istersem. Diyelim ki bütün olarak bulamıyorum. Ne yapacağım? Bu parça, bu parça, bu parça, bu parça deyip hepsini toplayacağım değil mi? Evet. E tamam. Hemen boş sayfa getir. Boş sayfa gelsin. Geldi boş sayfa. Şimdi bak. Şurada bunun alanı on altı K kare değil mi? Yani dört K'nın karesi değil mi? Evet hocam. Tamam. Peki bunun alanı, bakın şunun alanı dört K çarpı beş K. Bakın. dört K çarpı beş R değil mi? dört K çarpı beş R. Bununki de dört K çarpı beş R değil mi? dört K çarpı beş R. Doğru mu? Doğru. Peki bunun alanı ne? Bunun alanı da beş R'nin karesi. yirmi beş R kare. beş R'nin karesi. Şimdi ne yapıyorum ben? Bunların hepsini buldum. Ayrı ayrı hepsini toplayacağım değil mi? Evet. İşte on altı K kare. Birincinin karesi. Artı bak dört K çarpı beş R. dört K çarpı beş R. iki tane var. iki çarpı e, burayı çarpmayalım. Hadi siz çarpın. dört K artı beş R. Ne oldu? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı geldi. Artı kim geldi? yirmi beş R kare. Ne oldu yani? Birincinin karesi. Burası. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, bir tane buradan, bir tane buradan. iki tane birinci ile ikincinin çarpımı geliyor. Ve ikincinin karesi de şu yeşil kareden geliyor diyorum. Ve bu hatırlatmayı yaptıktan sonra ikinci dersimize artık geçiş yapıyorum. Bu ikinci dersimizde iki kare farkını göreceğiz. Evet. İlk önce hızlı hızlı nasıl olduğunu söylemeden önce önce yavaş yavaş bir dağıtalım. Sonra nereden geldiğini göreceğiz zaten. Yani dağıttıktan sonra ne olduğunu görmüş olacağız. Bakın önemli bir özdeşlikmiş yine. Şimdi x'i alıyorum ve dağıtıyorum. Yavaş yavaş arkadaşlar. Yani yabancı bir şey yapmıyoruz. Ha. Bildiğimiz şeyler yapıyoruz. Dağıtma öğrendik, dağıtma yapıyoruz. O birincinin karesi, ikincinin karesi, o yine dağıtmadan geldi aslında. X kere x, x kare. X kere artı y artı x, y. Şimdi bu eksi y'yi alıyorum ve dağıtıyorum. Dikkat edin, hep işaretleri alıyorum. Hiç atlamıyorum. Eksi y ile eksi çarp eksi y x. Eksi y çarpı artı y eksi y kare. Eksi y çarpı artı y. Tamam. Şimdi x kare burası. Bakın şurası x y.
Burası da eksi y değil mi? Eksi. Burası eksi y değil mi normalde? Evet. Eksi y kare. Şimdi bak. X y var, x y var. Bunlar birbirinden çıkarılıyor. Bunu bundan çıkarırsan sıfır kalmaz mı? Yani sen şimdi artı a, eksi a yaparsan bak gitti. Eksi artı beş, eksi beş yapsan tak tak bunlar gider. Bu da böyle gitti. Ne oldu? X kare eksi y kare kaldı. Demek ki iki kare farkı neymiş? Bunun karesi eksi bunun karesi iki kare farkı olduğu buradan geliyor. Bakın adı da şuradan geliyor. Bunun karesi bunun karesi ya, bir de fark. İki kare farkı buradan geliyor. Peki neymiş? İki kare farkı x eksi y çarpı x artı y'ymiş. Hemen burada uygulayalım. Bakın üç m'nin karesi eksi iki n'nin karesi. Ne yapacağız? Açacağız buradan böyle parantezi. Birinciden ikinciyi çıkar. Çarp. Birinci ile ikinciyi topla. Bu kadar. Ha sana böyle verilmişse eşittir nedir diye sorarsa ne yapacaksın? üç m'nin karesi eksi dört m'nin, pardon üç m'nin karesi eksi iki m'nin karesi yapacak. Ama burası verilmiş zaten. Buradan verilmiş. Bana buradan gelmemiştir. Buradan gelmemiştir diye böyle yapacaktım. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Demek ki buradaki sloganımız slogan diyoruz. Uzun oluyor ama buradaki hep kurulacak olan cümle neymiş? İkisini çıkar, ikisini topla. Bitti. Bu kadar. Şimdi burada normal gerçek sayılar üzerinden görelim. Hani hep diyorduk ya hocam bunlara biz cebirsel gördüğümüz zaman kafamız karışıyor. Gerçek sayı görsek anlarız. Peki görelim. onun karesi eksi altının karesi. Bakın kare kare ve fark. iki kare, iki kişi var. iki kare farkı. Neymiş? Birinciden ikinciyi çıkar çarpı birinci ile ikinciyi topla. E peki ara yapalım hocam. Hemen yapalım. Burası ne yaptı? dört. Burası ne yaptı? on altı. dört çarpı on altı. altmış dört yaptı bu işlemin sonucu. Peki gerçekten bu işlemin sonucu altmış dört yapacak mı? Onun karesi yüz. yüzün karesi değil, yüz sadece. Eksi otuz altı. Ne yaptı? altmış dört yaptı. Aa hocam aynı çıktı. Şaşırma. Çünkü ben bu yoldan gidip sonucu buldum. Bu yoldan gidip sonucu buldum. Matematikte kuralları çiğnemedikçe zafere giden her yol mübahtır. Öğrenmemiz gereken ne? Birinci ile ikinciyi çıkar. Birinci ile ikinciyi topla ve çarp. Bu kadar diyorum. Ve bir sonraki sayfamıza geçemiyorum arkadaşlar. Geçtim. Evet. sekiz yedi nerede? Ha o, o yediymiş. O altı demişim. O yediymiş. Tamam. Sıkıntı yok. Bir önceki de altıymış. Yani iki tane altı koymuşum. Tamam. İki kare farkını kullanarak eş, aşağıdaki eşitlikleri tamamlayınız. Şimdi arkadaşlar iki kare farkını kullanacağız. Nasıl? Hocam yirmi beş x hop. Hop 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 hop. Dikkatli ol. Kimin karesi alınıyorsa buna dikkat etmen gerekiyor. Bak. Burayı biliyoruz. Burası eyvallah. Burası ne yapacak? N eksi dokuz c'nin Pardon. N eksi dokuz C N artı dokuz C. Burada bir sıkıntı yok. Eyvallah. Çünkü dokuz C'nin karesi. Ama burada yirmi beş kareyle alakasız bir şey. Kare bu beşe yirmi beşe hükmetmiyor ki. Burasının bir kare olması gerekiyor. Ee, tamam hocam işte x kare, x kare yirmi beş x kare. Yani burası kimin karesi aslında gerçekte? beş x kare. Bakın yirmi beş x kare. Bunu önce böyle bulmak lazım. Parantezli şeyler. Bakın bize şu format lazım. Ya ama ben burada tamam da bunun karesi yok. Yani bir şeyin karesi olması gerekiyor değil mi? Hocam galiba anladım ama bir, bir sonraki örnekte daha iyi anlayacağım. Pekala, bir sonraki örnekte daha iyi anlayacaksan devam edelim. Burayı yazdım. Şimdi beş x beş beş ne ikisi? beş x eksi yedi y. Oh, bismillah konuşamıyorum artık. beş x artı y. Arkadaşlar hocanın da bir şeyler oldu, konuşamıyor artık. Ee, çıkarmalardan, toplamadan, çarpmalardan on da kafası çıkarıldı, toplandı ve çarpıldı. Allah'tan bölünmüyor. Ya düşünsenize kafamı böyle ikiye bölmüştü. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bir şeyin karesi lazım bana. Şimdi ben, ben buraya yirmi beş x eksi y çarpı yirmi beş x artı y yazsaydım. Bunu geri aldığım zaman altı yüz yirmi beş x kare gelecekti. Bak birincinin karesi çarpı ikincinin karesinden. Anlamadım hocam. Anlamadım. Önemli değil arkadaşlar. Anlamadığınızı her zaman sorun. Anlamadığını soran kazanır. Şimdi bu beş x'i anlamayanlar için geliyorum. Ben buraya arkadaşlar yirmi beş x kare eksi y kare eşittir deyip ben buraya bakın yirmi beş x eksi y çarpı yirmi beş x artı y olarak yazdığımı düşünüyorum. Tamam mı? Tamam. Bunun olmadığını farz et. Bana diyor ki bunun tam kare tam şey, iki kare farkı halini yaz. Ne yapacağım? Eşittir diyeceğim. Tabii eşittir buraya sığmayacak. Buraya geçecek. Tamam. Diyeceğim ki bunun karesi lazım. O zaman ben diyecek ki yirmi beş x'in karesi eksi ikincinin karesi y'nin karesi. Ne olacak? altı yüz yirmi beş x kare eksi y kare gelecek. Ama aynı şey değil ki bak yirmi beş x kare gelmeli. O zaman neymiş efendim? Şöyle bir şey varmış. Tamam mı? Ve bunlar yirmi beş x kare eksi y kare olmuşlar. E benim burada bunu bulmam lazım. Bu bakın y kare y'nin karesi. Şu kare kare. Y kare y'nin karesi. Tamam mı? Tamam. Peki bu kim? Bu da x var eyvallah ama kim? Kimin karesi yirmi beş? beşin karesi yirmi beş. Bak burada kareköklü sayılar işimize, işimize yaradı. Lazım oldu bunlar bize. Yani burası yirmi beş x kareyken buraya ben kimin komple karesi bunu bulmam gerekiyormuş. Burası gerçekten son derece önemli. Anlaması da belki zor olabilir. Bazıları için belki çok kolaydır ama arkadaşlar anlaması gerçekten kolay bir şey değil. Yani e, görmek önemli. Çünkü bakın burada direkt dokuz k kare yazıp dört eksi dört t kare yazıp geçenler gerçekten var. Ayıp bir şey değil, anlamamak ayıp değil arkadaşlar, soracaksınız. Şimdi bana şu lazım.
Önce bu lazım. Bakın bir şey yok burada. Peki bu K, K'nın karesi gelecek. T'nin karesi gelecek. Peki kimi kiminle kimin kendisiyle çarparsan dokuz geliyor? üçü hocam. Hocam nasıl görüyorsunuz? üçün karesi dokuzdur. Yapa yapa artık hızlandık. Yani böyle bize e, bir yerden gizli bilgi geçmiyorlar. Tabii. Peki kimin karesi dört? ikinin karesi hocam. İşte bunu yazdıktan sonra artık devam ettirebilirsin. Topla, çıkar. Neymiş cümlemiz? Birinci ile ikinciyi çıkar. Birinci ile ikinciyi topla. Tekrar söylüyorum. Birinci ile ikinciyi çıkar. Birinci ile ikinciyi topla. Birinci ile ikinciyi. Bak burada karede sıkıntı yok. Birinci ile ikinciyi çıkar. Birinci ile ikinciyi topla. Birinci ile ikinciyi çıkar. Birinci ile ikinciyi topla diyorum. Ve bunu da geçiyorum. Lan geçemiyorum bunları. Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizin de yine özeti bu. Şimdi x artı y'nin karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Bu yine buradan gelen mağarada eksi olduğu için bakın x çarpı eksi y'den eksi iki geldiği için burayı isteyenler şöyle şöyle ezberleyebilir, sonra zamanla anlayabilir. Bu keyfi kalmış. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının eksi iki katı, ikincinin karesi. Ama ben diyorum ki birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, şurada eksi y'den gelecek zaten. Çünkü ikinci y olarak düşünüp yapıyorlar ama kafanız karışmasın. Siz deyin ki birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının eksi var ya burada, iki katı, ikincinin karesi. Böyle yani bir, bir tane bir tane paragraf, bir tane cümle her neyse neymiş o? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Hocam o kadar aynen tekrar ettik artık başımız ağrıdı. Tamam, bu da neymiş? Kare eksi kare, iki kare farkı. Bu tam kare özdeşlik, bu iki kare farkı. Birinci ile ikinciyi çıkar. Birinci ile ikinciyi çıkar. Bakın birincim bu sefer kim? X. İkincim kim? Y. Çünkü y kare bakın işlem yapılmamış hali bu. Bakın şu şu hal. Demek birincim x'miş, ikincim y'ymiş. Eksi y değilmiş. Burada ikincim eksi y'ymiş. O yüzden böyle söylüyoruz. Uzatma, tekrar başa sarıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Bu tam kare özdeşlikte. İki kare farkında ne yapıyoruz? Birinci ile ikinciyi çıkar. Birincimiz x, ikincimiz y. Birinci ile ikinciyi topla. Ve bu sefer burada ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunların yerine sayı koyalım. Ha diyorsunuz ya hocam ben yani sayı görmek istiyorum. Hadi burada da yapalım. X eşittir altı ve y eşittir on iki için şu özdeşlikleri yapalım. Bakın.
X eşit altı ve y eşit on iki için burası ne yaptı? Önce bunu bir görelim. Burası ne yaptı? on sekizin karesi. Tamam mı? X eşittir altı ve y eşittir on iki için burası ne yaptı? Eksi altının karesi. X eşittir altı, altının karesi. Y eşittir on iki için on ikinin karesi. otuz altı eksi yüz kırk dört yaptı. Şu işlemleri size bırakıyorum. Bu işlemleri siz yapın. Peki biz diyoruz ki acaba şuradan gidersek yine bu sonuca varar mıyız? Şimdi arkadaşlar tabii işlemleri size bıraktım ama ben yapınca tekrar ne olacak? Şey gider. Şimdi bakın yazalım önce. altı artı on iki. Hocam niye artı? Y eşittir on iki demiş. Y'yi topla demiş on iki. Karesi. Tamam. Hadi düzgün düzgün yazalım. Kameraya bakalım. Tamam, şimdi geliyorum buraya. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının altı çarpı on ikinin iki katı artı ikincinin karesi. İşlemler yapmayacağım. Birincinin karesi burası otuz altı gelecek. Artı altı kere iki on iki, on iki kere on iki yüz kırk dört yaptı. Hadi bu işlemi yaptım. Artı on ikinin karesi. Bunları yapın. Bak bakayım on sekizin karesine eşit çıkıyor mu? Ha bunu da ben yaparsam yani bu eşit çıkacağını tamam eşit çıkıyormuş deyip geçersin. Ama sen birazcık uygulama yap. Senin ellerin, beynin birazcık çalışsın ki sen de yapabildiğini gör. Bunlar gerçekten yapınca kolaylaşır. X altıdır, Y on ikidir. Arada eksi var. Karesi. İşte buraya geldik. Bak benim dediğim şey. Birincinin karesi, altının karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincisi kimmiş? Eksi on ikiymiş. Artı ikincinin karesi. Altının karesi altı kere iki on iki, on iki kere eksi on iki eksi yüz kırk dört. Hadi bunu yazmıyorum. iki çarpı altı çarpı on iki geldi buradan. Tamam mı? Burası da on ikinin karesi. Bakın artı vardı. Artı on ikinin karesi olacak. Yani artı yüz kırk dört olacak burası. Artı on ikinin karesi. Çünkü burası artı, artı yüz kırk dört yapacak. Hadi bunu yapayım yani. Burası otuz altı. Burası eksi yüz kırk dört. Burası da artı yüz kırk dört yaptı. Tamam mı? Yani böyle. Buradaki kare, yani eksiği kare yok ediyor arkadaşlar. Bu eksi tek başına kalıyor. Burası ne oluyor? Şurası şöyle bir şey oluyor. Şöyle bakın artı içeride artı on ikinin karesi kalıyor. Tamam mı? Böyle. Hocam anlamadım. Getir bir kağıt. Getir bir kağıt. Getir. Şunu getir şöyle. Bak şimdi. altı artı on ikinin, pardon. Ne yapıyorsun ya? Şöyle. altı eksi on ikinin karesini alıyoruz ya. altının karesini aldık. Artı iki dedik. Birinci ile ikinciyi çarptık. Artı çarpı değil burası. Artı eksi on ikinin karesi dedik. altının karesi altının karesidir. Burası bak eksi iki çarpı altı çarpı on iki oldu. Bu eksi artının çarpımından eksi geldi. Burası artı. Burası ne yaptı arkadaşlar?
on ikinin karesi artı on ikinin karesi yaptı. Tamam mı? Hocam niye niye? Bakın. Eksi on iki çarpı eksi on iki. Eksi ile eksi artı on iki çarpı on iki artı on ikinin karesi. Gördün mü? Buradan geliyor. Buraya toparlarsam altının karesi eksi iki çarpı altı çarpı on iki artı on ikinin karesi yaptı. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Eksilere dikkat. Tamam mı? Tamam hocam. Buraya gel. Şimdi burasında ne yapıyoruz? Hemen bunların yerine bunu yazıyoruz. Kimdi bu? X'imiz altının karesiydi. Eksi kimdi? Y'miz on ikinin karesiydi. Bakın şunu şöyle yazabilir miyiz arkadaşlar? altının karesi eksi on ikinin karesi. Yazabiliriz değil mi? Evet tamam. Şimdi gelelim artık buraya. Şuradan devam edelim. Birinci ile ikinciyi çıkar. Birinci ile ikinciyi topla. Burası ne yaptı? İşlemleri sen yaparsın. Eksi altı şurası çarpı on sekiz. Bu işlemi sen yap. Bak bakayım bunlar birbirine eşit çıkıyor mu? Evet. Dersi tekrardan özet geçelim. Dağıtmayı gördük. Her şeyi gördük. Buraya geri dönüyoruz arkadaşlar. İki kare toplu. Şimdi söyleyeceğim. İkincisini de söyleyeceğim. Ee, yani yöntem olarak söyleyeceğim. X artı y'nin karesi. Birinci, birinci sayımız. Bakın birinciye B diyorum. Şuradan. İkinciye I diyorum. Burada birinciye B diyorum. İkinciye I diyorum. Burada birinciye B, ikinciye I diyorum. Yani birinci kim, ikinci kim böyle görelim. Birincimiz kim? X. Birincimiz kim? Artı Y. Birincimiz kim? X. Birincimiz kim? Eksi Y. Birincimiz kim? X. Birincimiz kim? Y. Şimdi bak bakayım. Birincinin karesi. Çok güzel. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Çok güzel. İkincinin karesi. Tamam. Birincinin karesi. Çok güzel. Birinci ile ikincinin çarpımının çarpımları eksi x'ye iki katı. İkincinin karesi. Eksi artı eksi y'nin karesi artı y kare. Birinci ile ikinciyi çıkar. Birinci ile ikinciyi topla. Bu kadar. Tamam mı? Bu kadar. Yine hızlı hızlı hani ben hocam eksileri görmek istemiyorum, artıları görmek istiyorum diyenler için kaçak bir şey söyleyeyim ama tavsiye etmiyorum. Neyse söyleyeyim. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi tamam. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının eksi iki katı. Bu sefer hani ikinciyi eksi olarak görmezsek. Şöyle görürsek. Birinci ile ikincinin çarpımının eksi iki katı, ikincinin karesi. Burada da aynı şey geçerli. Birinci ile ikinciyi çıkar, birinci ile ikinciyi topla diyorum. Ve özdeşlik dersi bitti arkadaşlar. Sizlerden ricam abone olmanız. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenenler yorum ve beğeni sizden bekliyorum. En çok da abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur.